Merhaba arkadaşlar, şimdi size kitaplarımı göstereceğim. Birinci kitabım Kırmızı Karınca. Mehmet Ali Çiçekçi imzalamıştı. Nisu'ya sevgilerle diye. Çünkü okulumuza geldi. Çok güzel bir kitap. Hemen diğer kitaba geçiyorum. Bir dakika. Aslında çok kitabım var. Ben şurada size göstereyim bir dakika. Burada Kur'an meali var. Yine din dersi için. Akvaryumdaki tiyatro, Behiç Ak. Dünya Çocuk Klasiklerinden Pinokyo, Arkadaş Sevgisi, Karagöz ile Hacivat, Fatma Güner Bir Köy Çocuğu, Cambaz Parası, Tülin Tankut Kelebek Olabilir Miyim, Su Perisi, Candan Biz Ayrılmayız, Küçük Prenses, Şampiyon Kaçırılacak, Şampiyon Kaçırılacak. Bunun da din kitap işte. Afacan Beşler, Sultanamalara Karşı Gerçekler, şöyle Bir İşte Kızın Günlüğü, Atatürk'ün Not Defterleri, tabii bunu okumadım. Tanrı Misafiri, buralardakinin bazılarını okudum. Gökyüzündeki Mor Bulutlar, Ay'a Yolculuk, Ekmek Parası, çok duygusal bir kitap. Pollyanna, Bana Annemi Anlat, bu da çok güzel bir kitap. Yani 10 kere okudum herhalde. Mutluluk Sözcükleri, yani Kira Kira. Belki okumuşsunuzdur. Denizler Altında Yeri Bebek Fersah, Jules Verne. Kompozisyon ve dil bilgisi terimleri. Gümüş Patenler, Küçük Kemancı, Alaaddin'in Sihirli Lambası, Beyaz Benekli At, yine Dünya Çocuk Klasiklerinden Tom Amca'nın Kulübesi, Pamuk Prenses, Arkadaş Çiftliği, La Fontaine Hikayeleri, Solda Sıfır yani Deyimlerin Derinliği. Hemen diğer kitaplığıma geçiyorum. Burada Epsilon Yayın Evi'nin genellikle var. Can Dündar Sarı Zeybek. Bizim Okul Bir Acayip serilerinden Aşçı Büyükler ve Öğretmenler Çıldırdı. Clementine serisinden iki tane kitabım var. Kardeşimle Başım Dertte. Saftirik serileri.
Türünün son örneği, Batsın Bu Dünya, Ah Kalbim, Ben de Bu Şans Varken, Girey'in Günlüğü, Ama Bu Haksızlık, Panik Yok, Rodrik Kuralları, Şaka Makinesi, Efe Bacaksız, Donunda da Yırtıldı, Mutluluk Ülkesi Masalları, Bir Şapşalın Günlüğü ve Canan Tan'ın bir hikayesi var. Şurada bakayım. Ha. Yok, Canan Tan değilmiş, pardon. Can Dayım. Bir de gösterdiğim gibi bu hikayem var. Benim hikaye kitaplarım bu kadar. Daha varsa bilmiyorum. Diğer videolarda görüşürüz. Bir hatam varsa söyleyin kamera tutuşumda falan. Neyse, görüşürüz.